Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, F N A F'ın ikinci filmini fragmanını inceleyeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Hop. Tıkladım, başladı. Oo, birinci birinci filmde olan yerler. Burada Scott'ın sesi geliyor. Evet. Bir burada Scott'ın sesi geliyor. Hani bu böyle robotlanmış. F N A F birde F N A F'ın birinci filminde içine giriyordu ya şeyin, animasyonu içinde kalıyordu. Robotlanmış böyle sesi. Neyse hadi devam edelim. Birazdan başlatacağım. Ben şöyle iyice bakıyorum. Tam başlattım. Bakın burada birinci restorana geliyor Abby. Burada Abby birinci restorana geliyor ama birinci restoranda o restoran yok.
They're out there, Mike.
Arkadaşlar demek istediğim o restoran yok şu an.
Everywhere.
Aa, o Chica. Adamı götürdü lan Chica. Oha ne lan? Oy, u, u, o, o, balon, u. Kim çekti lan onu? Oğlum deli dehşet bir film geliyor ha. O ne? Toy Freddy'ye bak. Şimdi bu filmde deli dehşet bir film geliyor. Çok güzel bir film geliyor. İyi seyirler filmi izleyenlere iyi seyirler. İzleyecek olanlara şimdiden iyi seyirler ve görüşürüz.